Şehirde sıkıntıları göğe yükselen bir genç vardı. Adı Yunus'tu. Kalbi neden ve ne zaman sorularıyla dolu bir kuyu gibiydi. Duaları aceleci bir kalbin feryadıydı. Allah'ım kapılarını aç, rızkımı genişlet, beni hemen şimdi sınavdan kurtar. Bir gün kırık bir kalple köydeki bilge dedesinin yanına gitti. Dede, dedi, dualarım nerede? Neden Hızır bir başkasının kapısını çalıyor da benimkini es geçiyor? Sabrım tükendi. Dedesinin yüzünde derin bir sükunet vardı. Evladım, dedi, sen Hızır'ın kapına değil, kapının Hızır'a gelmesini bekliyorsun. Oysaki Hızır, yolda olanın yol arkadaşıdır. Gel, sana bir kıssa anlatayım. Hikayenin adı İki Dua Bir Vakit, iki kul aynı dağın eteğinde yaşarmış. Biri sabır, diğeri acele. İkisi de aynı anda Rabbine el açmış. Rabbim, bana bu dağın ardındaki güzel ovadan bir meyve nasip eyle. Acele, duası biter bitmez yola koyulmuş. Yolu uzun, yokuş dikmiş. Bir saat yürüdükten sonra duam kabul olmadı diye söylenmiş ve olduğu yere çöküp beni burada unuttular diye isyan etmiş. Sabır ise önce abdestini tazelemiş, duasını yapmış. Sonra yola çıkacağı için azık hazırlamış. Yola koyulduğunda her adımı bir şükür, her nefesi bir zikirmiş. Yokuş ona ibadet gibi gelmiş, çünkü Rabbi için çabalıyormuş. Yorulduğu anlarda bir ağacın gölgesine oturur. Ya Rabbi, bu molayı da bana bir rahmet olarak verdin, şükürler olsun dermiş. Dede Yunus'a baktı. Sence hangisinin duası dağın ardına ulaşmıştır? Yunus, sabırın ki, dedi. Daha bitmedi, diye devam etti dede. İkisi de yolda bir pınara rastlamış. Acele su buldum, diye sevinip kana kana içmiş ve yoluna devam etmiş. Sabır ise pınarın başında durmuş. Ey Rabbim, bu soğuk, berrak suyu bize bir ihsan olarak lütfettin. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim diye şükretmiş. Sonra içmiş ve yoluna devam etmiş. Dağın zirvesine vardıklarında ihtiyar bir yolcu onları bekliyormuş. Ey gençler demiş, yol uzun, ayakkabılarım eskidi. Sizde yedek var mı? Acele, yok, benimkiler de eski diyerek hızla geçip gitmiş. Sabır ise sırtındaki yeni yedek ayakkabıyı çıkarmış. Al ihtiyar dede, Allah kabul etsin demiş. İhtiyar, ayakkabıyı giymiş ve sabıra dönmüş. Ey kul, sen sadece ova için dua ettin. Ama Rabbin sana yoldaki pınarı, ağaçların gölgesini, bir ihtiyarın duasını ve benim arkadaşlığımı da verdi. Şükredeceğin o kadar nimet varmış ki görmek istemedin. Sabır şaşırmış. Sen kimsin? Demiş, ihtiyar gülümsemiş. Ben, sabrının ve şükrünün sana kazandırdığı bir dostum. Bazen bir ayakkabı, bazen bir pınar, bazen de bir yol arkadaşı suretinde gelirim. Sen, dağın ardındakini isterken, Rabbin senin için yolu da cennet eylemişti. Sen yolda Hızır'ı buldun, dağın ardı ise artık bir hediyedir. Dede hikayeyi bitirdiğinde Yunus'un gözleri dolmuştu, anlamıştı.
Duası sadece sonuç için değil, yol ve yolculuk için de olmalıydı. Şehre döndüğünde duasını değiştirdi. Allah'ım bana sabır ver. Nimetlerin için şükür, belaların için sabır ihsan eyle. Yolumu senin rızan için kat etmemi nasip et. Rızkımı genişlet ama kalbimi de genişlet ki şükredebileyim. Sana güvenimi artır. Bana Hızır'ı değil, Hızır'ın beni bulacağı bir amel ve ihlas nasip eyle. Zamanla fark etti ki sıkıntıları bitmemişti ama onlara bakışı değişmişti. Her zorluk dağdaki bir yokuştu. Her küçük rahatlık yol üstündeki bir pınardı. Ve her iyilik fırsatı kendisine verilen bir ayakkabıydı. Artık Hızır'ı beklemiyordu. Çünkü Hızır'ın sabır ve şükürle işlenen her kalbin yolunda olduğunu biliyordu.